Bak şimdi buradan ne çıktı? Bir poşet. Abi bir poşet daha var. Dur bakayım onda ne var acaba? Dur şunu açalım.
Bakalım.
Bakalım neymiş. Bana demişler ki sizin neden evde tıbbi aşık atık poşetleriniz var? Çünkü ben e, eşim doktor olduğu için hastanede daha önce kliniğimiz vardı ve kliniğimizde kalan poşetlere bunları kaldırmış kızlar. Bak şunların güzelliğine bir, bir tane iki üç yaş. Yine bir tane daha böyle iki üç yaş elbise. Hepsi böyle kabarık, tütülü ve hepsi bunların genelde beyaz renkliler var burada. Bak uzun kollu var bir tane. Yine bir tane daha diğerinin aynısı. Bu şekilde elbise. Sonra bir tane böyle mevlüt elbisesi var küçük. Bunu mevlütünde diktirmiştim. Buradan bir tane yine gelinlik çıktı. Bunu Linoş'uma aldım.